Chacha, kalkınmanın da en iyi mekanı olan Bikka'da sizlere servis vermekte. Şu an kalkınmanın en iyi mekanı Bikka'dayız. Bikka'da Çaça'nın tüm aromalarını, en iyi lezzetleri içebilmenizi size sağlıyoruz. Tüm mekanlarımızda içtiğiniz, sevdiğiniz tüm aromalar burada da aynı kalite ve servisle hizmet edilmektedir. Lokasyon olarak size neresi yakınsa sayfamızdan bunu görebilirsiniz. Chacha, kalkınmanın da en iyi mekanı olan Bikka'da sizlere servis vermekte. Hizmet verdiğimiz mekanlar arasında oyun oynayabileceğiniz en iyi mekan Bikka. Burada istediğiniz zaman yüz bir, okey, kağıt oyunlarında oynayabilirsiniz. Ve aynı nargile aynı kalitede size servis edilmekte. Çoğu oyun salonlarında nargile hizmeti bir sınıf geriden geliyor. Ama Bikka'da aynı sınıfta tüm çaçalarda verdiğimiz hizmet gibi burada da aynı hizmeti alabilirsiniz. Burada nargilenin en iyisi size sunulmakta. Kalkınma bölgesinde Çaça'nın hizmetinden yararlanmak istiyorsanız sizleri Bikka'ya bekliyorum.